Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci'nin e, bir mesajını paylaşmak istiyorum. Gökberk Demirci'nin e, fotoğrafını fan sayfalarının birinde paylaşmışlar ve arkadaşlar e, beğenmişler bu fotoğrafı. Gökberk Demirci bu fotoğrafa bir yorum yazmış. E, arkadaşlar yorumu size okumak istiyorum. E, aşkla ilgili e, Gökberk Demirci neler söylemiş? Aşk e, bir tariftir, e, bir hatıradır. E, bir kez verildiğinde asla unutulamaz, kaybolmasına izin vermeyin diye Gökberk Demirci yorum yazmış. Gerçekten arkadaşlar aşk bir tariftir. E, kaybolmasına izin vermeyelim. Çok doğru söylemiş. E, bildiğiniz gibi arkadaşlar son zamanlar tatilde kızlarla çok güzel paylaşım yapan Gökberk Demirci'ye e, fanları Özge Yağız'ı kıskandırmak mı istemişsin diye sormuşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.